Allah Sağlık yerinde olmayınca insan <laughs> hayattan <laughs> zevk almıyor. Aynen. Ben cevaplamak isterim. Zaten bizim ev ev toplantı yapıp evlere gitmemizin temeli de gayesi de bu yani. Evet. O sizi dinlemek ne istediğinizi almak yani. <laughs> Onu yapacağım ama o tadilatını yapayım ondan sonra. Tamam mı? Tamam. Tamam. O bende. Çünkü kesin orayı ziyaret etse. Ben de istiyorum. Ay. Sağdan başlayalım. Hoş, Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. yaptığımız hizmetler, şükürler olsun göz önüne alındı. Bununla birlikte insanlara verdiğimiz değer göz önüne alındı. İnsanlara verdiğimiz kıymet göz önüne alındı. <laughs> 2200 metrekare bir market alanı yapıp burada o zaman market sıkıntısı vardı. Şimdi Erkancı'da marketler açıldı. Market satıntısı vardı oraya 200-300 metrekare markete verdik. Dedik burası şenlensin. Yan tarafta bir amfi alanı yaptık. Bir meydan alanı yaptık orada. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Allah razı Allah olsun. olsun. Hoş bulduk. de razı olsun. İyisiniz, İyisiniz iyi. inşallah. Allah razı Bağırınız. olsun. Ama teşekkür razı ediyorum. Olsun. Ev sahibi sensin. Evet. Ev sahipliğinden Allah. dolayı teşekkür ediyorum. Siz davet ettin buraya. Misafir ettiniz. <laughs> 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 Kadimi çekti valla. Saçımınızdan daha güzel. Allah razı olsun. Bir koyar sahip bir <laughs> şey yapmasam da Bıdır başkan dedi. Vallahi Bıdır. Ben buna inanıyorum. Ne Allah yapar. Yoksa önemli. her <laughs> şey hizmet değil. <gülüyor> <gülüyor> ben üzerime <Zahmet> düşeni yapıyorum. <laughs> Lütfen. Sizden 31 Mart'ta <laughs> düşeni yapıyorum. İnşallah. <laughs>